Herkese selamlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle beraber çok kolay bir hamur işiyle geldim. Hem de tek bir bezeden. 3 su bardağı unu kabımıza alalım. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığına yakın sıvı yağ ve çok az mahlep ekledim. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Bunları şöyle bir karıştıralım. Daha sonra kontrollü bir şekilde suyumuzu ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurum elime yapışıyor. Az bir şey daha un ekleyip tezgaha aldım ve bu şekilde yoğurdum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Ben bir bezeden yaptım. İsterseniz un miktarını arttırıp daha çok beze çıkartabilirsiniz. Şimdi bu bezeyi tekrar kabımıza alıp ağzını kapatıp yarım saat bekletelim. Hamur dinlenirken tereyağı ve sıvı yağını karıştırıp ocakta tereyağı eriyene kadar ısıtalım. Tereyağımız hazır. Şimdi hamuru açmaya başlayabiliriz. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki tam istediğim gibi olmuş. Şimdi açması daha kolay olacak. Ben de hamur açmasını gerçekten çok seviyorum. Her gün hamur açılacak olsa herhalde açardım. Şimdi merdaneyi şöyle bir açalım. Bu göstereceğim hamur işini aslında fırında pişirseniz çok daha güzel oluyor. Ama ben fırını açmak istemedim. Bugünlerde çok fazla açtığım için tavada pişirmek istedim. Sizler fırında yaparsanız daha muhteşem ve daha güzel oluyor. Emin olabilirsiniz buna. Hamurumu gereken büyüklükte açtım. Bakın bu şekilde. Şimdi tereyağı ve sıvı yağ karışımını ortasına güzelce yayalım. Böyle tariflerde yağı bol bol kullanmamız gerekiyor. Çünkü yağı seviyor arkadaşlar. Bakın ben de bol bol ilave ediyorum. Şimdi her yere yayılması için katlama yöntemiyle her yerine yayıyorum.
Şimdi katlarını oluşturmak için keselim. Ben normalde çok düzgün keserdim ama video çekerken eğri kesmişim. Neden böyle bir şey yaptığımı anlayamadım. Bakın burada eğri kesiyorum ve hamur o yüzden eğri oluyor arkadaşlar. Lütfen siz buna dikkat edin. Her yerden ikişer tane kesik atıyorum. Ve üst üste katlıyorum. Bakın bu şekilde. Yani bu tarafı eğer ki düzgün kesseydim hamur çok güzel bir şekilde katlanacaktı. Ama maalesef eğri kestiğim için bir türlü yakıştıramadım. Bir türlü yapamadım o tarafını. Lütfen sizler daha güzel kesin. <laughs> Bu şekilde katlarını oluşturdum. Elimle şöyle bir bastırıyorum. Daha sonra bunu biraz daha açıp pişirmeye başlayacağım. Arkadaşlar bu şekilde üzerine çizikler atıp yumurta sarısını sürüp fırına verebilirsiniz. Kat kat muhteşem bir çörek haline geliyor ya da börek, hangisi derseniz inanılmaz güzel oluyor ama ben fırını açmak istemediğim için tavada pişirdim. O da bir alternatif. Bakın şöyle bir açalım. Daha sonra tavamızın içerisine koyalım ve kısık ateşte yavaş yavaş pişirelim. Yüksek ateşte pişirirseniz içi çiğ kalabilir. O yüzden kısık ateşte pişireceğiz. Şimdi bir tarafı pişerken biraz da kabardı görüyorsunuz. O yüzden bu üst tarafını şöyle bir güzelce yağlıyorum. Daha sonra diğer tarafını yağlayacağım. Bakın çevirdim ve bu tarafını da yağlıyorum. Gerçekten böyle dışı çıtır çıtır bir şey oluyor. İnanılmaz güzel oluyor, lezzetli oluyor arkadaşlar. Biraz daha gözlemeye benziyor ama dediğim gibi fırında pişirirseniz muhteşem bir çörek. Şimdi ben pişirdim altlı üstlü. Kenarlarındaki o bozuk yerleri kesiyorum. O kırpıntıları ben yedim. Ortasını çocuklara bıraktım. Şimdi dörde böleceğim.
Bakın içi de bu şekilde arkadaşlar. Çocuklar içine peynir koyuyor, çikolata sürüyor. O şekilde tüketiyorlar. Geçelim sunumuna. Arkadaşlar görüyorsunuz kat kat biraz da soğudu. Bu şekilde sanki böyle bir su böreği tadında. İnanılmaz lezzetli bir çörek, börek artık ne derseniz. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.